Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Hepiniz Baba T C Atatürk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda oyuna yeni başlayan, Rise of Kingdoms'a yeni başlayan arkadaşlar için bilgilendirici bir video yapmak istedim. Oyun hakkında bilmediğiniz, bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Free to play nasıl ilerlemeli, pay to win bir oyuncu nasıl ilerlemeli, bunlardan bahsedeceğim. Jump diye bir olay var arkadaşlar. Bu oyunda Jump diğer oyuncuların önünüze geç, yani bir süreliğine en azından diğer oyuncuların önüne geçebiliyorsunuz bu jump denilen muhabbet ile. Bunu YouTube'dan diğer içerik üretici arkadaşların videolarından izleyip ne olduğunu anla-, anlayabilirsiniz. Ben çok fazla değinmeyeceğim. Jump'ınızı yaptınız. Bunu iki taraf için de söylüyorum. Hani pay to win olup jump yapan oyuncular da var. Tabii bu biraz vakit meselesi. Bir hafta kadar sürüyor bu. sekiz dokuz gün kadar. Arkadaşlar genelde bu oyuncu tiplerinin çantalarında bir miktar en azından kaynak, hız vesaire dolmuş oluyor. Çünkü jump muhabbeti şöyledir arkadaşlar. Mesela şu map'te gördüğünüz, eee, şu mağaralar, işte ne bileyim köyler, bunları toplamak jump oluyor. Yani daha iyi anlarsınız dedim YouTube'daki içerik üretici arkadaşları izlediğinizde. Bunlardan sizlere ödüller geliyor. Hızlandırma, kaynak gibi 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 böyle şeyler geliyor. Mesela bakın burada bin tane mısır geliyor. Bunları yapmış olan oyuncunun çantasında zaten birikim oluyor. Şimdi arkadaşlar burada V I P diye bir şeyimiz var. Bu arkadaşlar oyundaki bence en önemli şey, çünkü V I P'ten arkadaşlar yani hem buff'lar sahip, buff'larınız oluyor, hem buradaki sandıktan, ama bunları çok fazla kafanızı yormadan ben direkt sizlere arkadaşlar free to play oyuncunun oyuna başladığı andan itibaren ki ilk hedefi bana sorarsanız V I P on olması. V I P on olduğunuzda arkadaşlar günlük bir tane efsanevi heykeliniz oluyor. Buradan da birkaç tane buff'unuz oluyor. Bunlar tabii ki de önemli ama yani zamanla şu altın kafanın daha önemli olduğunu anlayacaksınız. Bu altın kafalar ne işe yarar arkadaşlar? Bu altın kafalar burada gördüğünüz sarılı komutanları fullemenize yarıyor. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri de birliğiniz. Bulunduğunuz krallıkta, göç ettiğiniz, oyuna başladığınız krallıkta eğer ki iyi para harcayan oyuncular varsa şu şekilde gördüğünüz gibi buralarda birlik hediye seviyesi yazar. Buralardan arkadaşlar şurada gördüğünüz sandıkları toplayarak buradan puan elde edersiniz. Bu da sizin birlik seviyenizi arttırır. Oyundaki en değerli sandık tipi altın sandıktır. Daha sonra silver, böyle bronz diye gider arkadaşlar. İyi bir birlikte olmanız sizin çok çok yararınıza. Çünkü altın sandık çeken bir oyuncunun çektiği altın sandığı toplarsınız. Bu şekilde hızlandırma, V I P puanı ve elmas elde edebilirsiniz. Bu da sizin çantanızı bedavadan doldurmanıza yarar. Şurada geçitler var arkadaşlar. Bakın. Birinci seviye burada geçitler var. Hatta şöyle kapatayım, bakın. Buralarda geçitler var. Özel bölgeler var. Şu şekilde gördüğünüz. Bunların hepsini biz almışız. Çünkü krallığımız çok eski ama yeni başlayan oyuncularda bunların hiçbiri ele geçirilmemiş oluyor.
Bunların hepsi arkadaşlar sizlere ödül veriyor. Hızlandırma veriyor, elmas veriyor. Bunları alırken, yani ele geçirirken o birlikte bulunursanız çok gene işinize yarar. Çünkü buralardan elmaslar, hızlandırmalar, kaynaklar gibi teleportlar vesaire vesaire birçok ödül geliyor. Zaten en sonunda burada da Zone üçte de Zigurat diye bir e, yapı var. Bu da size yine aynı şekilde hızlandırma, işte teleport gibi gibi şeyler veriyor. Yani bunları, bu binaları ele geçiren birliklerde olmanız sizin çok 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 yararınızadır. Medeniyetlerden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Oyunda şöyle aşağıda gördüğünüz kadar medeniyetler var. Bana soracak olursunuz oyuna başlarken ki, yani oyuna başla, başladığınızda seçmeniz gereken medeniyetlerden birisi İspanya. İspanya niye söylüyorum? Bakın arkadaşlar, burada süvari defansı veriyor. Bunun artısı şöyle. Tekrardan e, oyuna başladığınız o ilk aylar var ya arkadaşlar, bir, iki, üçüncü aylarda. Buralarda herkes birbirine düşman oluyor. Genelde müttefiklik çok az oluyor. Eğer iki birlik birbirine müttefiklik yapmak istiyorsa olabilir ama geneli krallığın yüzde sekseni birbirine düşman oluyor. Ve sen İspanya başlarsan senin süvarilerin yüzde beş daha fazla savunmaya sahip oluyor. Bu birazdan göstereceğim komutan için çok işe yarar. İkinci olarak bakın burada barbardan ve diğer e, birimlerden yüzde on daha fazla şey kazanır. X P puanı. X P puanı nedir? Buna da geleceğim. Sonuncu olarak da kaynak, e, şehirdeki kaynak gelişimini, yani e, kaynak üretimini yüzde yirmi arttırır diyor. Bunun da dediği şu arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi mısır, odun, taş ve altın binalarımız var. Bunların üretimini hızlandırıyor İspanya. Süvarilerimizin defansını arttırıyor. Bu da ne işimize yarar? Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Oyunun en başladığında şurada gördüğünüz bütün komutanları alabileceksiniz. Yani sanırım burada bir tane komutan hariç şuydu galiba. Bu komutan hariç buradaki bütün komutanlar sizde olacak zaten. Morlardan bahsediyorum ve ilk başlarda bu süvari defansın işe yarayacağı komutan bu arkadaşlar. Belisarius e, komutan, süvari komutanı hem barbar için de işe yarıyor hem de burada mobility var, yani hızlı bir komutan. Bununla farm falan, yani savaşırken free to play arkadaşlar ilk sürelerde, yani ilk K V K'da dahil bu komutanı kullanacak. Bunun için de zamanla bir video yaparım. Şu anda hızlı geçiyorum. Çok kafanızı bulandırmak istemiyorum. Bu komutan hızlı bir komutan. Şöyle de yetenek ağacını hemen sizlere göstereyim. Zamanla işinize yarayacak çünkü yetenek ağacı nedir? Komutanı komutan yapan şey aslında yetenek ağacıdır. Burada tabii e, ekipmanlar da bir o kadar önemli ama free to play oyuncular için K V K'ya kadar en azından, K V K bire kadar en azından bu pek problem olmayacağı için, çünkü materyali, işte ne bileyim parça, ekipman parçası vesaire zor olacağı için bunlara şu anda değinmiyorum. Burada teçhizatlar var. Bu da yeni geldi oyuna. Yaklaşık bir iki yıl kadar önce. Bunlar da aynı şekilde ekipmanlar gibi önemli ama bunlar yine free to play oyuncular için çok zor. Yani şansa da bağlı birazcık. Burada free to play arkadaşlar bir diğer önemli olan da şunlar arkadaşlar. Bakın burada Bunlara bowler deniyor. Bunlar mesela bakın altın anahtar veriyor, materyal. Hani ekipman için demişim ya, mesela burada taslak veriyor. Bunları arkadaşlar zamanla tabii ki tek başınıza ilk zamanlarda kesemezsiniz. Toplu bir şekilde arkadaşlarınızla, çevrenizle bunları gidip avlayabilir. otuz tane de elmas alıyorsunuz. Yani otuz elmas alıyorsunuz her bir tanesi için. Burada barbar kaleler var ama bunlar çok zor olacak ilk zamanlar için. Yani kesemezsiniz o yüzden. Şu anda sadece bowler, özel yerler, geçitler gibi yerler sizin kesinlikle önceliğiniz olmak zorunda. Onun dışında arkadaşlar mesela bazı komutanlara para vermeden açabiliyorsunuz demiştim, hatırlarsınız. Onu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada seksen katlı bir etkinliğimiz var. Bu arkadaşlar sizlere tamamen e, Eftalya yani Battlefield komutanınızı fulllemek. Burada kesinlikle para harcamıyorsunuz. Zamanla geliştikçe, iyi komutanlar elde ettikçe T bir, T iki, T üç komutanlarınız, e, biriminiz oldukça kolaylıkla geçebileceğiniz bir şey bu. Her gün buradan e, ödüllerinizi toplayıp bu marketten üçer tane e, Battlefield heykeli, yanlış hatırlamıyorsam da on iki tane de sandığı. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar size. Bakın bende iki bin üç yüz tane var. Şöyle sizin hepsini açıyorum. Bakın bana iki tane efsanevi heykel verdi. yedi yüz yetmiş iki tane de Eftalya komutanı heykeli verdi. Yani ben şu anda yedi yüz yetmiş iki tane heykelle Eftalya'yı ikinci kez fullleyebilirim. Bir komutanı fulllemek yedi yüz heykel istiyor arkadaşlar. Heykel, on heykele komutanı açıyorsunuz. altı yüz doksan heykeli de o komutanı fullliyorsunuz. Ancak benim e, Battlefield'ım full zaten. Şöyle göstereyim. Bakın zaten full. Üzerinde zaten sekiz yüz on yedi adet de heykeli var. Yani bunun mesela şöyle söyleyeyim. Benim Battlefield'ım şu anda full zaten arkadaşlar. Üzerinde sekiz yüz on yedi heykeli var. Ben bu heykeli ne yapabilirim? Ona da küçük bir trik vereyim size arkadaşlar. Birliğe girdiğinizde buradan markete bastığınızda arkadaşlar bakın burada sikkeniz var. Birlik sikkesi. Bununla marketten bir şeyler alabiliyorsunuz. Örneğin şu şekilde hızlandırmalar var. Kaynak hızlandırmaları var. Kıta genişletmesi var. Bu çok ilk zamanlar savaşlar dışında iş, e, işinize yaramayacak bir şey. Burada kalkanımız var. Uyumaya giderken çok işinize yarayacak. V I P puanımız var. Teleportlarımız, pasaportlarımız ve isim değiştirme kartlarımız gibi şeylerimiz var. Ama burada bizim free to play oyuncuların en mantıklı harcama yapması gereken şey pasaport. Çünkü pasaport arkadaşlar para ve birlik sikkesi dışında hiçbir yerden alınmıyor. Eğer birlik sikkeniz yoksa, yani şundan para dışında hiçbir şekilde alamıyorsunuz bunu. Onun da paketleri e, yani dolar olarak olduğu için zaten free to play bir insanın hiç markete girmesine de gerek yok. Yani şuraya free to play oyuncunun buraya girmesine hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten çok e, İşiniz olmayacak orasıyla. Burada markete girdiğinizde arkadaşlar Eftelya heykelini, yani Battlefield heykelini buradan sikkeye dönüştürebiliyorsunuz. Mesela bakın az önce ben yedi yüz küsür, yedi yüz yetmiş küsür almıştım. Bunu dört milyon sikkeye çevirdim ve buradan istersen pasaport alabiliyorum. Bu benim bu işime yarıyor. Bunu da anlattığıma göre başka free to play oyuncular için e, şu anda aklıma gelen vermediğim bir bilgi veya trik yok. Eğer kaçırdığım veya aklınızda bulunan, aklınıza gelen bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz free to play oynayan arkadaşlar için. Pay to win arkadaşlar için de söylediklerimin aynıları geçerli ama onlar için biraz da alım satıma, markete girmek istiyorum. Arkadaşlar buralarda birkaç tane oyunun en başlarına paketler oluyor. Bunları zaten siz e, gördüğünüzde kendiniz akıl edip çekebileceksiniz. Zaten ne olduğunu az çok anlarsınız. Çünkü şu anda bende görünmüyor. Benim hesabım oldukça eski bir hesap. iki bin iki yüz günlük bir hesap. O pakette o paketler tek seferlik bir kere alıyorsunuz ve gidiyor. Bu paketi falan saymayın. Bunlar sadece K V K'da geliyor. Zaten burada Season of Conquest diyor. Yani K V K dörtte gelen bir paket bu. K V K'ları falan da şu anda size anlatıp başınızı bulandırmak istemiyorum. Burada size e, almanız gereken mantıklı paketlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın. Oyuna iki haftada bir Ataların Çağrısı diye bir paket gelir. Bu paket oyundaki en mantıklı paketlerden biridir bu. E, hem iyileştirme hızı, hem genel hız, hem de eğitim hızı verir. üç tane altın sandığı vardır ve totalde üç yüz seksen altı dolardır. Burada materyal, materyal sandığımız var. Bu her gün gelir. Ama altın sandığı yoktur. Silver sandığa kadardır. Bunun bir de altın sandıklı olanı var. O da aynı şekilde bu ataların çağrısı gibi iki haftada bir gelir. Yani şöyle, bu hafta ataların çağrısı gelir arkadaşlar. Sonrakinde de teçhizat sandığı olan gelir. Teçhizat sandığı olan gider. Ataların çağrısı gelir. Yani bu ikisi bir döngüdedir. Bir hafta sonra bu gelir. Diğer hafta o gelir. Burada eğer ki komutanları daha hızlı fulllemek istiyorsunuz arkadaşlar, burada bu paketi alıp buradan altın sandığının çekebilirsiniz. Bu da iki tane heykel veriyor. Yani totalde yanlış bilmiyorsam yedi heykel veriyor olması lazım. üç yüz seksen altı dolar. Bu da her gün aynı şekilde fulleniyor. Yaşayan efsane, bu da aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam heykel veriyordu ama daha az veriyordu diye hatırlıyorum. Burada tepeden tırnağa Türkçesi paketimiz var. Bu da materyal olarak en iyi paket zaten. Aynı şekilde bunun da üç altın sandıklı bir paketi geliyor ama o da belirli zamanlarda geliyor. Her gün gelmiyor. Bu paketi eğer materyal eksiğiniz varsa, ki oyunun en başlarında olacak, bu paketi kesinlikle çekmelisiniz. Aynı şekilde Umut Şehri, bu da binaları yükseltmek için, inşa hızı için kesinlikle almanız gereken paketlerden biri pay to win oyuncular için. Bununla geçiyorum. Burada savaş makinesi var. Arkadaşlar bu paket sadece genel hız ve e, kıta genişletmesi, yani şundan veriyor. Kıta genişletmesi değildi. Bundan veriyor arkadaşlar. Rezerv veriyor. yirmi K'lık rezerv veriyor. Rezervi sizin ne işinize yarıyor? Bunu kullandığınızda şurada eğittiğiniz kışlalarınızda eğittiğiniz asker, mesela ben şu an iki bin eğitiyorum. Rezervi kullanırsam Buradan yirmi K'lık rezervi kullanırsam yirmi iki K asker eğitebiliyorum. Bu da bu işe yarıyor. O paketi de geçiyorum. Burada bir diğer paketimizde araştırmalar için. Oyunun en başlarında araştırmalar oldukça fazla. Yani akademiyi kesinlikle yani yükseltmeden edemiyorsunuz. Çünkü akademi her şey sizin T dördünüzü, T beşinizi, binalarınız için her şeyinizi, e, akademide yapıyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Burada iki tane teknoloji türü var. Biri ekonomi, diğeri de savaş için. Burada arkadaşlar ekonomiyi fullledikten sonra benim kendi fikrim daha sonra savaşa geçmeniz. Burada bütün araştırmaları fulllemek için tabii ki de araştırma hızı gerekiyor. Buradaki bazı araştırmalar yetmiş seksen gün istiyor arkadaşlar. Pay to win arkadaşlar yani kesinlikle bu paketi de satın alabilir. Sadece oyunun başları için bu arada. Yani ilk iki üç ay bu paketi alabilirsiniz. Daha sonrasında almanıza hiç gerek yok. Çünkü araştırma hızınız artacak. Burada da kaynak paketi var. Bana sorarsanız bu paketi almanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü diğer bu çektiğiniz altın sandıklardan gelecek olan kaynaklar sizlere yetecektir. Merak etmeyin. Ve buradaki en önemli pakette Yeni Dünya. Demişim ya pasaport sadece para ve birlik sikkesiyle alınabiliyor diye. Bu pakette sadece birlik sikkesi, hmm, bu pakette sadece pasaport veren paket budur. Bu da aynı şekilde ayda bir geliyor sadece. Yani bu paketi aldığınızda otuz gün beklemeniz gerekiyor. Şu an aşağıda görüyorsunuz on beş gün sonra yenilenecek bu. Ve bir ay süresi olacak tekrardan. Yani ayda bir sadece bir kere alabiliyorsunuz bu paketi ve totalde yirmi beş tane pasaport veriyor. Hangi güce ne kadar pasaport gerekiyor onları da internette bulabilirsiniz. Eğer ben unutmazsam ekranı bir yere eklerim. Onun dışında arkadaşlar buradan günlük spesyal, e, teklifimiz var. Buradan da komutanları açabiliyorsunuz. Ben de hepsi full, o yüzden bir şey seçmiyorum ama atıyorum oyunun başında mesela şu gördüğünüz komutanlar arkadaşlar. Hepsi oyunun başında olan komutanlar bunlar. Bu komutanları açmak için günlük buradan beş dolar verebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Bakın burada üç paketimiz var. Totalde beş dolar verip buradan, e, şöyle isterseniz size bir tane göstereyim. Mesela bunu seçiyorum. Paketi alıyorum. Kullanıyorum. Buradan bana iki tane komutan heykeli veriyor. Bu ka-, e, şansınıza göre mesela on dört saatte hız vermiş. Şansınıza göre bu değişebilir arkadaşlar. iki verir, beş verir, on verir. Tamamen şansa bağlı. Yukarı veya aşağı verebilir. Bu paketi de çekebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar burada çok önemli paketler var. Aynı şekilde burada otuz günlük elmas tedariği var. Bunu zaten kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Eğer, e, aylık en azından on dolarlık bir bütçe ayırabilirse free to play arkadaşlar, onlara da bunu tavsiye ederim. on dolarlık bir paket bu. E, aynı şekilde yine pay to win oyuncular için bu Araştırma veren yine bir aylık paketi de aynı şekilde tavsiye ederim. Bu da araştırma hızı veriyor. Onun dışında yedi günlük materyal hız ve e, teçhizat sandığı veren pakette yine pay to win oyuncular için sadece önerimdir. Hem hızlandırma hem materyal hem de e, teçhizat sandığı alıyorsunuz. Buradaki kaynak paketlerini almanızı önermem. Çünkü bir haftada otuz yedi milyon kaynak diyor. Bunu zaten bir günde topluyorsunuz. Yine pay to win oyuncular için diyorum. Oyunun ilk başlarında tabii ki de bir haftada otuz yedi milyon toplayamazsınız ama zamanla daha iyi toplarsınız. Buna vereceğiniz yirmi doları gidin iki tane bir aylık elmas tedariği alın. Onun dışında arkadaşlar bu paketlerin hiçbirini önermem. Ee, yüz dolara burada yüz iki yüz milyon altın alıyor. Yani toplayın daha iyi sizin için. Onun dışında burada elmas, sadece elmas satan bir market var. Eğer ki bir etkinliği oynuyorsanız Zenit'tir. Zenit'in ne olduğunu zamanla yine öğreneceksiniz. Zenit etkinliğidir, güç yani güç yükseltme etkinliğidir. Elmas gerekiyordur. Hızınız tamamen bitmiştir. Buradan yüz dolara otuz bin elmas satın alabilirsiniz. Ben önermiyorum, sadece gösteriyorum. Onun dışında atladığım bir paket yok sanırım. Pay to win arkadaşlara bunu öneriyorum. Bir de pay to win arkadaşlara en azından K V K bir için şunu önereyim arkadaşlar. Çünkü pay to win oyuncunun parayla bir derdi pek olmaz. Arkadaşlar pay to win oyuncular bakın burada sadece aynı şekilde parayla fullenen bir komutanımız var. İsmi Minamoto. Burada bu paketi sanırım sekiz miydi? dokuz. V I P dokuz olduğunuzda bu paketler alıp totalde ne kadar ediyor hatırlamıyorum. yüz iki yüz dolar falan olması lazım. yüz yüz elli dolar falan olması lazım bu komutanı fulllemek. Bu komutan sadece arkadaşlar K V K birde işinize yarayacak. Şu komutan. Evet, bu sadece parayla fullenen bir komutan. Sadece K V K birde işinize yarayacak. Eğer rallyciyseniz veya işte dediğim gibi bu geçitleri ve diğer o, e, binaları ele geçirmek için ralliler açmanız gerekecek. Rally nedir? Kısaca onu da bir bahsedeyim arkadaşlar. O komutanı daha çok mesela bunu bir geçit olarak farz edin. Bu geçide rally açıyorum. Bu geçide en iyi açabileceğiniz rally komutanı oyunun ilk başlarında Minamoto'dur arkadaşlar. Çünkü hem de parayla fulleniyor, zaman almıyor. Yani bunu bir saatte bir on dakikada fullleyebiliyorsunuz para vererek. O yüzden bu komutan K V K birde oldukça işinize yarayacak. Ancak dediğim gibi tamamen parayla fulleniyor. Herhangi bir heykel alayım sağdan soldan yapamıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar Hannibal Barca diye bir komutanımız var. Onu da şöyle göstereyim. O da aynı şekilde sadece buradan fulleniyor. Bu komutan Minamoto kadar iş yapmıyor. Ha, diyorsanız ki ben şu diğer ödülleri alayım. Kitap. Kitabın ne işe yaradığını da söyleyeceğim. Hannibal Barca'yı fulllemenizi önermem. Ancak kitap için alabilirsiniz bu paketi de. Pay to win arkadaşlara sesleniyorum. Bu kitap ne işe yarar arkadaşlar onu söyleyeyim. Burada araştırmalarımızı tamamladığımızda arkadaşlar, yani şurayı Tamamını hepsini yirmi dört seviyeye uygun getirdiğimizde, bizimki yirmi beş seviye, yirmi dört seviyeye uygun getirdiğimizde arkadaşlar buradaki binaları yirmi beş yapmak için bizden arkadaşlar buradaki kaleyi yirmi beş seviye yapmamızı istiyor ve kaleyi yükseltmek için bizlere kitap gerekiyor arkadaşlar. Bu kitaptan kastım da şunlar. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? üç kitap veriyor mesela. Bu kitaplardan gerekiyor ve bayağı gerekiyor. Yani üç bin beş bin tane kitap gerekiyor. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş leveller için. Bunun için eğer ki, e, harcama yapmak isterseniz buradaki Hannibal Barca paketleri sizin için uygun olabilir. Onun dışında Hannibal Barca'yı kullanmanızı ben önermem. Çünkü işinize yaramayacak. Ama dediğim gibi kitapları almak için bunu da alabilirsiniz. Onun dışında da barbarları da keserek arkadaşlar burada bakın, e, on dört tane direnç oku veriyor. Bu direnç oku ne işe yarar? Onlara hemen değineyim arkadaşlar. Direnç okları da buradaki kuleleri yükseltmenizi sağlıyor. Aynı şekilde bunu da yirmi beş level yapmak için, yirmi dört yirmi üç yapmak için direnç okları gerekiyor. Onun dışında bahsetmeyi unuttuğum bir şey varsa bilmiyorum. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama linkinden oyunu indirip kaydolabilirsiniz ve ödüllere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki Rise of Kingdoms canlı yayınlarında ve videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.